Ee, burada en çok dikkat etmesi gereken kişi bence Güngör. Çünkü sürekli bağırarak konuşuyorsun. Bağırarak kendini ifade etmeye çalışırken sessiz de yapabil- yapabilirsin bunu.
Benim yapım bu. Benim çevremdeki insanlar da biliyor. İlk geldiğimde de böyle.
Yapın bu ama.
Ben farkında olmadan ses volümüm böyle çıkıyor. Çünkü zamanında e, tiyatro eğitimi almıştım. Maalesef ki o tiyatro eğitiminin vermiş olduğu bir şey de var. Bunu yenemiyorum ama e, emin olun sessiz sessiz hanım hanım görünen insanlardan biri olmayı çok isterdim ben de.
Gelmişsiniz benim gelinim masum
Şimdi de çevirdin ama.
Hayır, hayır.
saf. Hiç masum da değil, hiç kimse de saf değil. Bunu bir geçelim, gelelim benim gelinime. Diyorsunuz ki siyah giymiş. Siyah, evet katılıyorum. Tutkudur, güçtür, hırstır. Ben bununla da övünürüm. Gelinim hırslı, güçlü, tutkulu. Ben kalkıp da benim gelinim melektir, tertemizdir, şudur budur diyor. Siz özellikle onu yap.
Ama siz,
Benim gelinim tesadüfen giymiş o rengi. O da onu te...
e, o da belki tesadüfen giydi.
Hayır, o bugün e, bunu yapacağını planladı kafada.
Tabii tabii.
Hatice'ye de beyazı giydirdi getirdi.
Giydir.
Ha siz de onun için mi biliyor muydunuz siyahı giydirdiniz?
Benim gelinimin... Hayır, ben sizin kafanızın içinde değilim.
Ama çok yani. E ya yap
Ha benim
Hayır.
o zaman ben nasıl oluyor?
gelinim de siyah giymiş. Hırs, tutku, güç. Evet hepsi var gelinimde.
Benim gelinimde de güzellik, temizlik, kraliçelik, asalet var.
Siz de kendi gelininize... Tamam, siz kendiniz öyle düşünebilirsiniz.
Kendini.
Aynen böyle.
Benim gelinimde de o zaman neşelik, pozitiflik, enerji, her şey var.
Evet.
Demek ki herkes kendisi görmek istediği gibi görüyor.
Ben daha yengeme ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani? Yani her defasında uyarıyorum.
Geçti borun pazarı.
Ben işimi bitirdikten sonra yapıyorum Elif.
Ee,
Çünkü ben defalarca yengemi uyardım. Yenge sen böyle yapıyorsun, bak ben yemeğimi yaparken bir de senin bu yaptığın şeylerle uğraşıyorum. Sizle uğraştığım yetmiyor, bir de yengemle uğraşıyorum. O geldiğinde puanlama olduğunda bunu yengeme kendisine vereceğim zaten.
Hep sana sonradan geliyor. Hep sonradan.
e tamam öyle yapacak.
Sonradan gelmiyor bak.
Hani böyle bir film izlersin, altyazı geçer.
Anla Sizin yapmak istediğiniz bu.
Ama bak bak bir dinle. Hani böyle film seyredersin, altyazı geçer ya. Kayar ya böyle alttan. Sen filmi izlersin, altyazı kayar.
Tam ben de öyle yapıyordum.
Ay dersin filmi mi izleyeyim, altyazıyı mı takip edeyim? Sen öyle hep sana sonradan geliyor, sonradan.
Sizin yapmak istediğiniz bu, anladın mı? Yengemin ağzındaki şeyleri alıp benim üzerime oynamanız, benim dikkatimi dağıtmanız, yemeğimi zamanında yetiştirememem, e, kötü notlar almama sebep olmaz, olmanı, olmanızı amacınız bu, anladın mı?
Ya vermesin.
Ama ben o oyunlara artık gelmeyeceğim.
Ya sen bize oyun, biz sana zaten oyun falan yapmıyoruz ki. Sen, senin tek derdin.
Ya zaten tek hatalı yengem.
Senin tek derdin kayınvalide.
Ben ona bir şey demiyorum.
Tamam.
Yengem, hatalı olan yengem.
O zaman gideceksin gece gündüz bilmem ne araya Ezgi mi sokacaksın? Ne yapacaksın? Konuşacaksın. Anlatana kadar konuşacaksın.
Ya benim kimseyi orta...
Vay Ezgi bunları izliyor ya şu an. Bir bu tarafa dönüyor Ezgi, bir bu tarafa dönüyor Ezgi. Bir bu tarafa, bir baktın burada.
Ben kimseyi aracı koymam.
Bir baktın burada.
Ben kimse... Ben kimseyi aracı koymam. Kendim konuşurum, anlatırım, anlatırım, anlatırım. Yengem anlamazsa ben de artık onun gibi yaparım, anladın mı?
Ay.
Hüsniye Hanım, kafama bir şey takıldı. Dün kritiklerde dediniz ki siz gelininizle eskisi kadar samimi değilsiniz, aranızda bir soğukluk var, arkalarda görüyoruz.
Arkada, bakın Elif burada güzel bir gelin çünkü.
Hüsniye Hanım aralarında aranızda bir mesafe olduğunu düşünüyor gelin kayınvalide.
Tehlikeli, tehlikeli. Hayır, hayır, hayır. Büyük tehlikeler dönüyor arkada gelin kaynana arasında.
Fatih Bey işte. Neden?
Kendi özel işleri olabilir.
Arkalarda ne görüyorsunuz?
Arkalarda değil, biz burada gör.
Ama öyle bir şey dendi.
Arkada dediğim şeydi öyle.
A, buralar.
Ama bak ben bunu yemekhanede de dedim, aynı lafı
Hayır. Ama benim lafımı...
Bir dakika bir konuş.
dedin ama yok. Sen söylediğinde
Hayır.
Konuşsunlar.
haberin yok.
Hayır, ben gayet iyi hatırlıyorum.
Tam bir konuşsunlar.
Sevim Hanım, siz de şahit oldunuz.
Tamam burada olsun, burada burası olsun.
Şimdi ben söyleyeyim. Benim söylediğim arkalarda da görüyorsunuz.
Ha.
Hiçbir gelin ütü yapmıyor zaten. Bunu dedim.
Evet.
Burada gördüğüm zaten ekranlarda da söylüyorsunuz. Biz ekranlardan görüyoruz her şeyi. Şimdi biz daha önce sizinle yarışırken tanıdığım Çiğdem ayrı, sonrasında gelip tanıdığım Çiğdem ayrı. Böyle anlatayım.
Nasıl fark ne mesela?
Ben de bu farkı görebilmek için e, internet, sosyal medya üzerinden sizin burada yarıştığınız görüntülere baktım. Ama
Takipçimsin yani.
e, şimdi Çiğdem Hanım, eskiden siz ikiniz birbirinize yetiyordunuz Elif'le beraber ama artık e, odalarınızın kapıları eskiden kapalıydı, şimdi kapılarınız açık.
Evet. Evet.
E, ve bakıyoruz görüntülerde, sohbetlerde siz konuşurken Elif telefonuyla ilgileniyor, sizin yüzünüze bile bakmıyor.
Evet. Evet.
Yani ben bütün bunları görsel olarak görünce farklı düşünmemem mümkün değil.
Bakın Hüsniye Hanım, kapımız kapalı olur laf edersiniz. Açık olur laf edersiniz. Buyurun gelin. Video çekiyorsunuz odamıza geliyorsunuz. Bir şey yapıyorsunuz odamıza geliyorsunuz. E kapatmıyorum. Bence Hüsniye Hanım siz böyle bir benimle Elif arasında böyle hiçbir şey bulamıyorsunuz ya. Onu arıyorsunuz.
Olur mu?
Benle gelinimin arası gayet iyi. Biz halimizden de memnunuz. Siz boşuna uğraşıyorsunuz bize.
Eski Elif'le şimdiki Çiğdem arasında dünyalar kadar fark var.
Ya boşa, boşa şey. Size öyle geliyor, öyle görmek istiyorsanız öyledir.
Yok, yok olur mu?
Benim aile yaşantımda hiçbir değişiklik olmamıştır.
Ben, beni ilgilendirmiyor ailem.
Benim gelinim, hayır bakın ben gelinim, tamam ben gelinimi ilk gün nasıl tanıyorsam şimdi de öyle tanıyorum.
Ben buradakinden bahsediyorum.
Ben gelinimden memnunum, o da benden memnun. Siz açık aramaya devam edin.
Vallahi ben de eğlen.
Bendim bugün.
Bak diyorsunuz.
Çünkü nispet yaparak çıkmadın.
Ay <laughs>
Yani bir şey ima etmedin.
Evet, ben vallahi onun sandım. Onun sandım da bir duymazlıktan geldim ama baktım ortaya.
Biz de oynuyoruz.
Bir iyi geldi yani.
Hadi katıldı.
Ay şöyle bir şey var kızlar bak. Gerçekten kavga ediyoruz devamlı. Kavga ettikçe devamlı bağırışıyoruz ya. Ben yoruluyorum.
Ben gerçekten böyle bir insan değilim.
Valla ben zaten bağırma hiç taraftarı değilim.
Vallahi yoruluyorum yani.
Güzel güzel yarışma taraftarıyım ama insanın artık burasına getiriyorlar yani getiriyorlar. Yarışma hırsıyla.
Aman da aman. Üç, iki, bir. Süre bitti. Aman da aman güzel gözüküyor. Şahane gözüküyor. Evet. Yani şu anda hepsi pişmiş ama en kızarıksız olan bu gibi geldi bana. Bu da güzel kızarmış duruyor mesela. Çok şahane bir şekilde. Vay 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 vay. Bunlardan yerim yani. Ay tatlı deyince hiç dayanamıyorum. Aslında bu dönemde çok tatlı yememek lazımmış biliyorsunuz değil mi? Vallahi hepsi şahane gözüküyor. Vay. Süper. Evet. Bugün haftanın final günü. Bugün önemli bir gün. Beş altın bilezik acaba hangi geline gidiyor? Ve tabii ki biz şimdi en önemli kısma sunum ve puanlamaya geçeceğiz. Ama ondan önce ne var? Sporumuz var. Sevgili hocamız Mehtap Demircioğlu gelecek. Kızlarımız da spor yapacak ama biz de sunuma hazırlanacağız. Sunuma geçelim.
Herkese merhaba. Hazırsanız başlayalım. Hatta ben ayaktayım ama siz oturduğunuz yerde yapabilirsiniz. Ya da bir sandalye varsa sandalyede de başlayabiliriz. Böyle küçük küçük uzatalım kollarımızı. Avuç içimi parmaklarımı sıkıyorum ve açıyorum. Buradan yavaş yavaş sık ve bırak. Ve bıraktık. Şimdi sağ parmaklarımı esneteceğim buradan. Sol elimle tutuyorum. İyice kendine doğru çek. Şimdi kolları tekrar karşıya al. Buradan yan göstereyim. İleriye doğru uzatıyorsun ve arkada kürek kemiklerini birbirine yakınlaştırıyorsun. Son kez yapalım. Bırak. Buradan direkt iki yana doğru açmaya başlıyoruz. Nefes alırken aç, nefes verirken ortaya getir.
Şimdi tam doksan derece açıda açıyorum kollarımı. Bunu ekran başındakiler bir duvarın arkasına geçer, geçerek de yapabilirler. Sırtını duvara yaslayabilirsin ya da sandalyede de. Çok rahat bir şekilde. Buradan geriye doğru, aslında tamamen omzumu geriye doğru, el hareketim değil, direkt omuzdan çeviriyorum omzumu. Burada kal. Buradan yukarıya doğru uzat kolları. Derin nefes al ve ver. Şimdi kollar, e, dirseklerim tamamen gövdenin yanında. Burayı daha yakın tutuyorum. Buradan sanki elimde bir tepsi varmış gibi ya da herhangi başka bir şey olabilir. Bu tepsiyi uzatıyormuşsun gibi ileriye doğru tam göğüs hizamda itmeye başlıyorum. Buradan derin nefes aldım ve verdim. Son kez yapalım. Burada kal. Buradan yine böyle bir aç. Getir. Geri. Uzat. Açtık. Ve tekrar yerine geldi. Ellerimi ensemin arkama, arkasına alıyorum. Buradan sırtım tamamen düz, bel boşluğumu kapatmış bir şekilde olacağım. Ve omurgam hep dik. Omurgamı hiçbir zaman yamultmuyorum. Buradan sadece minik öne doğru. Kızlar siz de çok fazla eğilmeseniz de bir şey olmaz. Çok küçük. Buradan eğilip kalkıyoruz. Biraz da şöyle geriye doğru aç iyice göğsünü. Yukarıya doğru bakabilirsin. İyice bak. Bir de esnetelim arkada. Tuttur. Buradan iyice parmaklarını birbirine geçir. İyice uzat, dümdüz uzat. Omuzlarını aç, göğsünü aç iyice. Derin derin nefes alıp ver. Açabildiğin kadar aç. Yavaşça bırak. Bugünlük bu kadar. Evde kalın, sporla kalın.
Sen taktikte var ya on numarasın. Herkes de öyle sanıyorsun.
Reyhan teyze ile bu aralar birbirinize iyi olduğunuz için iyi puanlar da veriyorsunuz.
Kışkırtıyor herkesi bu. Bu kız kışkırtıyor.